Hoş geldiniz. Sizlerle birlikte yanımda İbrahim var.
Hello YouTube.
Arkadaşlar barda oynuyoruz.
Oyun oynamıyoruz, soruyoruz. Ben bir şey sorabilir miyim? Bir dakika, bir dakika. İlk bir şey.
İlk İbrahim soruyor. Eşya tut.
He?
Bildim galiba.
Bildim galiba diyor, daha ilk soru. <laughs>
Bu şey elinde
Mutfakta. He mutfakta oluyor zaten. İskelet her mutfakta olur. Kemik alaka.
Arasında.
Büyük olarak fırıncı sar mı? Bir insan boyutun olduğuna göre hayır.
Sar mı? Oha.
Vallahi senin kafada bir
Bu şeyin içinde bir şey konulur mu? Kafası böbrek.
Nereye konacak lan? Eşya mı?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Bulamazsın.
Bulamazsın da kim?
Genellikle dört köşesi var mıdır bu şeyin? Evet, dört köşeli insan kemiği.
Ya iskeletin dört.
<laughs>
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama.
Sen hatırlayamıyorum. Bir şey, evet verilir, çok güzel kokar, hatta kalp krizi geçirir.
Ne diyor?
Hayır.
Bas.
Bu şeyi kullanırken elini tutman gerekir.
Ne?
Bu şeyi nasıl kullanabiliriz peki?
Ne diyeceğim? Nasıl kullanabileceğim?
Nasıl kullanabiliriz?
Onun kendi aklı var.
<laughs>
Sen düşün düşün. Otur otur.
Aa, düşünelim.
Bu şey. Sıra senin.
Bu şey
Dur bakayım.
Okuyamıyor.
esnek veyahut da yumuşak. Yok yok. Okumaya gerek yok. Anladım.
Genellikle beyaz renkte midir bu şey? Evet.
Ha evet. Tahmin etmeye başladım.
Orta bir oturma odasından büyük
Kesin kesin ne diyor.
genellikle yuvarlak.
Kafası aslında top değil yani.
Adam topsa
Bildim galiba.
Bildiğim bildiğim.
ne galiba. Daha 12.
Bu şey bir
Sorudayım al. Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi? Bak bu hayvan gibi canlı.
can aslında bir canlı ama
Aslında canlı gibi emin değilim diyelim. Bu şey genellikle metalden mi yapılır?
hayır lan, iskelet mi?
Yani metal plaka varsa
Hayır, insan değil oğlum bu.
hareket eder mi bu şey? Yani evet.
Evet. Yürüyor. Yürüyor. Sans yürüyor.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi...
Genellikle dört ayağım var mıdır bu şeyin?
Dört ayağı değil.
Evet.
İki eli
Ama ne iskeleti?
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
insan iskeleti.
İskeletin ne olduğunu bilmiyor. Emin değilim.
Oğlum ben biliyorum.
Ama oyun bilmiyor. Kolay bu şeyin var.
Çift
Çiftlikte bulunan bir şey mi? Evet, İbrahim'in çiftliği.
kemik. Çift hayvan bir dakika.
Sen düşün düşün. Otur otur.
Hayır.
Sen...
İnsan ve hayvan arasında.
Yüzer mi bu şey?
Yüzer.
Yani canlıyken yüzer.
Hayır yüzmez. Kemik batar lan, ne diyor?
Ağaçtır. Ağaca tırmanabilir mi bu şey?
Uçabiliyor.
Evet.
Aslında gezse biraz atarak
Ha tamam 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 yaklaş.
Hayır.
uçabilir.
Bir insanın kolayca ne? Havaya kaldırabileceği bir şey mi bu?
Evet. Bir insan kaldırıyor.
Evet.
Sans böyle yapıyor.
Evet.
Duvarları çarpıyor. Tabii ki de. İnsanı kolayca kaldırır.
Ortama bir banyoda tuvalete böyle bir şey. Evet, hep bulunuyor. Bizim sıçtığımız şeyin içinde bulunuyor.
Hayır.
Bildim galiba.
Bunun boyu çok kısa oğlum.
Den den.
Bunun boyu çok kısa cüce.
Uçar mı bu şey?
Uçar mı? Aslında gel sır koyarak uçar. Bir düğmesi var mı bu şeyin?
Düğmesi var mı bu şeyin? Evet, hep beyninde böyle düğme var.
Yok.
Bak böyle.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Senin ana gibi kafama ben.
Bilemedim.
Bütün verdiğim bütün cevapları düşünüyorum.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum.
Düşünüyorum. Bir bakalım bakın doğru bilmiş miyim?
Ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Kuş. Bilemedin.
Uçamaz ki bu.
Dat dat.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Skeleton yazsam mı?
Hayır, sans yaz. Oğlum sans yaz. Bak çık. Sil onu.
Hı?
Sans yaz.
Hı?
Sans yaz.
Sans ne ya?
Sans. Göstereyim mi? Google'dan göstereyim istersen sonra.
Hayır. İskelet yaz ya.
Ya iskeletle sans aynı oğlum.
Ya iskelet daha bilindik.
Ama ya bilir lan o senden zeki oğlum, her şeyi biliyor. Şimdi Undertale'dan başka bir şey sormuyor.
Tamam, itiraf ediyorum. Bilemedim. Ne kadar Hayır anlamıyorum.
Bilemedin ya.
Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene.
Her gün 4 bardak.
Bak bu sefer bileceğim.
Hı.
Gerçekten çok.
Bu sefer ben düşüneceğim. Kimi tutalım? Neyi tutalım yani? Ayna. Baktım aynayı gördüm, ayna tutayım dedim.
Ya sen hala benim.
Yani ayna bebekler böyle oynuyor. Köpekler de oyun oynayabilir. Yani aynayla oyun oynayabilir mi?
Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur.
Yani emin değilim.
Sen dur.
O zaman benim mutfakta bulunabilir bir şey. Yani bence bulmaz ya.
Mutfakta mutfakta var mı?
Yok.
İyi, yok o zaman.
Şekerler geliyor.
Şeker içine atlasa da lan bir tane. Şekersiz sevmem.
Evet. Büyüklük olarak mikrodalga için şans bir şey. Yani aynen büyüğü de var, küçüğü de var.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
Abi bu oğlum sığmaz ama.
Aynen büyüğü de var, küçüğü de var.
Patlar oğlum. Ne diyorsun lan o kadar sığar.
Bu her şeyin içine konulur. Bu bir bu
Ha konulur bak konulur. Konulur.
yapma lan.
Basacağın zaman beni uyandır.
Aslında çerçefe.
Bu şey
Yok çerçefesi değil.
Bastı mı? Ha, basmadım mı daha?
yok, bastım bastım.
Yine. İki kere bas.
Ya yanlışlıkla bir şey yanlış derim. Birine hediye olarak verebilirim bu şey. Evet.
Bildim galiba.
Bildim galiba. Ya daha yeni sorudayız.
Kro.
Kırılma şey.
Bu buldu. Bildi.
Hayır.
Çok rahat.
Ya sen bana bir yerden tanıdık
Yiyebilirim bu şey ya da video takılabilir mi? Evet, biz aynadan yapılıyoruz aslında.
Evet ve aynalar yaptı.
Evet, biz aynayız.
bir enteresan çalışıyor ha.
Ne dedin lan?
Ay evet dedim ya. <laughs> Geri dönemiyor mu?
<laughs> Ya.
<laughs> Arkadaşlar bilemezse bizim sorunumuz değil.
Abi geç bunu geç geç. Gizliye geç çünkü.
Bilemezse bizim sorunumuz.
Abi.
Üfleyebilir.
Ben çok
Onu okudun mu?
okudum.
Daha demin.
Hayır. Evet.
Ha, tamam, yaklaştım.
Evet. Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Yani küçük hayvan taşınabilir.
Abi biliyorum da.
Ya sen hala benim.
Genellikle soğuk havalarda görülen yerde kullanılır.
Çatlar lan o. Soğuk havalarda.
Çok soğuk ama çok soğuk çatlar. Ne şeker geliyordu. Hayvanlar ürettiği ya da hayvanlar ürettiği. Evet, hayvanlar içinde çok güzel cam vardı.
Evet, ağzını keser her zaman.
Evet.
Her zaman zaten cam yerler, değil mi?
Hı hı.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum,
Bilemeyecek.
Ya çünkü yanlış şey söyledin lan.
özümsüyorum.
Evet.
Bak bakalım doğru bilmiş.
Aa! Kafa attı bana. Ya YouTube.
Köle mi? Köle mi?
Köle. Kolye.
Ha, kolyeymiş. <laughs> Benim gözler gitmiş be ya.
Kolye bilemedin.
Ama senin
Ne tutmuş lan?
Sen şeyde cam demiştin.
Ayna. Ayna.
Aynaya bak, altı var arasında yani aynaya
<laughs>
Sana itiraf
bak.
Ya gözlerim yaşlı. Ya bir çok sakarım.
Anlamıyorum. Bir çay içiyorsun da böyle zor şeyleri
Sen biraz bugün yani
Bugün çok malım ben ya.
Bana bir şans daha versene.
küfür
Bak bu sefer bileceğim.
Aa! YouTube bu arada acımıyor. Böyle şakasına ağlıyor bağırıyorum. Acımıyor. Yumuşacık yapıyor, böyle yapıyor. Tamam mı YouTube? Tamam bak bir şey yapma. Böyle bakıyor ya, böyle bakıyor.
Biz bugün ağaç adam şaka yok, ağaç adam nerede?
Aklımda bir nefes savaşıyorum.
Şimdi sen
Aa, biz bugün Tarık'a kışkırtma yapsak mı?
Bunu
No.
Tarık kışkırtması videosu.
Ama bu video ne olacak?
Video yapamayız.
Bu video saçmaydı zaten, kapat videoyu.
Arkadaşlar video bitti. Bu kadardı. Bay bay. Bu video izlenmeyecek biliyoruz. Saldırma kameraya İbrahim. Bay bay.
Siz kapı.